Sen nesin böyle?
Ne?
Şşt, kolay gelsin.
Ana <laughs> ben de kimin istiyorum? İnek sahibi, sağ süt sahibi.
Korktun mu? Sağ bakayım.
Doğru sütü yok diyor o zaman. <laughs> Bek oğlum bunu cücükleri.
Aha süt çıkardım.
Çıkarttı.
Makine niye yapmıyor?
Nerede bulayım makineyi yoksa?
He. Sen bunlar, bunu ufak diye mi sağmıyor bunlar ha?
Sayıyorum bunları ne sıra. İnan cici görüşüyor ama. <laughs>
<laughs>
Allah seni yesin be.
Gördüğünüz gibi kediler de süt bekliyor. Kedilerimiz inek sağmasını bekleyip süt içecekler.
Vay.
Alışmışlar böyle.
Bir tane.
Bitti mi?
Bitti mi çekeyim senin için?
Çek bak. Ah, ah.
Danayı emzireceğim danayı.
Ay maşallah maşallah.
Tam da evde de sütleri yok oğlum.
Tamam.
İki ineğim bu kadar.
Şu sıra katıra mı geçti anne?
Kaçırı gitti sabah.
Şu katırı da sağalım. Bakayım katırın memeleri var mı?
Ay oğlum. Ne oluyor lan? Hadi kapı.
Memeleri yok.
Kapı oradan sütü.
Katırda süt çıkmıyormuş. O yüzden sağmıyorlar arkadaşlar.
Dur.
Gördüğünüz gibi kediler şu anda süt içiyor.
Ah. Kapağını şunun kapağını.
Bunlar da sütünü içiyorlar böyle taze taze.
Nereye koydun bilmiyorum kapağını.
Bu da sütünü içmiş bile. Sen içtin mi lan sütünü? Bak kediler içiyor senin sütünü.